İş, il, aktivite, E, dur, dur, S, D, H, E, T, Pina, yarış, H, yarışmalı, düğüm, yarı, T, C, T, T, C, katıl, Türkiye, bu fest, dismiss, da, di, düğme, düğ, düğüm, düğüm, düğme, düğme, 0, düğüm, çuval, oyna, vazgeç, düğme, düğme, ördek vurma oyunu, oyna, vaz, düğ, düğ, düğme, düğüm, düğüm, şişe devirme oyun, vaz, düğme, düğme, TC Simülasyonu Festivali, jeton al, oyunlara katılmak için jeton al, kaç jeton, 25, satın al, 25, E, 100, 500, 1, 1, dis, dara, 1, 1, satın al, jeton, 34 TL karşı, dis, düğme, düğüm, düğme, düğ, düğ, düğüm, düğ, 0, 1, 1, düğme, düğme, TC, festival alanında ayrılmak istiyor, çıkış yap, T, Survive, yok, mas, su, milyon, depos, milyon, d, mi, milyoner, katıl, milyoner olmak düğme, düğme, düğ, düğme, düğ, düğ, düğme, 5, hangi, A, hangisi Türkiye'nin batısında yer almaz?
Katılalım bakalım. Bilmiyorum da şu an. Ne oynar o?
A, Antalya, B, Bursa, 100. Edirne, 500. İzmir. Etkinleştirmek için iki kez dokunun.
Bak İzmir bilmiyorum, salladım şu an. Yanlıştır da.
Hangisi Türkiye'nin batısında yer A.
<laughs>
Elen, Mil, Dis, aktivite, ilişki, yeni yaş.
Evet. Bu kadar beceriksizim.
Boş vakit, arkadaşlarında, onlarla git.
Yaşım 70 olmuş.
Boğanın ayak, dismiss.
Hala kulübe gidiyorum ben.
Yeni yaş, düğme.
Zamanında biz yolumuzu banka soyarak bulduk.
79 ölüm.
Ne kadar... Oh!
Haluk Korkmaz, 79 yaşında, 27 Ocak 2004 tarihinde öldü.
Öldüm artık. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. İyi adamdı, iyi adamdı ya. Banka falan soyardı ama iyi adamdı.
Mal varlığın, 1 milyar 822 milyon 263 bin 564 TL.
1 milyar.
Kariyer, gazeteci. Eğitim, üniversite. Ölüm sebebi, elektrik çarpması sonucu.
Oo.
Not, sağlık, Haluk, 3 yıl daha. Yeni, 80 öğeden, sevgili, mev, cenaze, D, I, aksa, aktivite, I, dur, dur, seç, dar, aş, düğüm, aş, ran, suz, dur, dur, seç, da, onu, onunla çıkmaya, g, suz, daralt, Suzan Öz, genç, suz, daralt, Suzan Özcan ile çıkıyorsun, mi, g, di, Suzan, dis, aktivite, iliş, y, iş.